Cep Teknoloji kanalından tekrar herkese merhabalar. Bugün sizlere APK oyun dosyası veya ücretsiz oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google'a girelim. Girdiğimiz zaman oraya Android Oyun Club yazalım. Sizde çıkmayacaktır büyük ihtimal. Direkt bende çıktığı için giriyorum buraya. Android. Evet, sekmemiz açılacak. Açıldığı zaman en üstteki bölüme girelim. Bekliyoruz. Android Oyun Club var. Buraya basalım lütfen. Bastık. Bekleyelim. Bekleyelim. Açılacaktır. Evet, açıldı. Ama bununla istediğiniz oyunu yazın. Diyelim ki GTA veya başka bir şey. Buraya yazalım lütfen. Ne diyelim? Shadow Fight 2 diyelim. Buradan ara. Evet. Site içi arama Shadow Fight 2 çıktı. Bakın bütün sürümleri 12.0, 11.1, 10.1, 10.0. Mesela bu bütün sürümleri var. İlk sürümü de var. Son sürümü de var. Şimdi son sürümünü indirmek istiyorum. Oyuna devama basalım. Bastıktan sonra buradan yedeklikleri indirmenize gerek yok. Shadow Fight 2 en üsttekine basalım. Burada size short URL link verecek size. Evet, burada bir 5 saniye bekleyelim. Sonra oyun indireceğiz. Oyun indire basacağız. Ve bekleyelim. Buradan telefonunuzda bir sorun çıkarıp çıkarmayacağını gösterecek size. Ayrıyeten. Bekleyelim, açılacaktır. Evet, açılıyor. Buradan lütfen bekleyin diyor. Tekrar bekliyor. Virüs taraması yaptı. APK dosyasını indir. Buraya basalım.
Buradan böyle bir şey geliyor. Buraya telefon numarası veya başka bir şey, hiçbir şey yazmayın. Devam ete de basmayın. Çarpıya basalım. Sağ üstte çarpı var. Buraya bastık. Bastığımız zaman size karşınıza böyle bir şey gelecek. Bakın, şu sağ altta, en alttaki değil. Bu başka bir Cloud Mail uygulamasını indiriyor. Buna basmıyoruz. Şurada bulut resmi var gördüğünüz gibi. Onun yanında indir butonu var. Oraya bastığınızda oyun indirilmeye başlanıyor. Eğer indirmiyorsa şu Android, şu robotun üstüne basılı tutun. Bağlantıyı indir. Buradan inecektir. İndikten sonra o inen dosyayı aça basacaksınız. Açtıktan sonra size bir uyarı verecek. Google Play buna izin vermiyor. Siz ayarlardan değiştiriyorsunuz bunu. Oradan izin vere basacaksınız. Bastıktan sonra yükle diyeceksiniz. O işlem tamamen internetsiz gerçekleşiyor. Oraya bastıktan sonra oyununuz indirilecek ve rahatça oynayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar telefonunuzda böyle bir sorun veya bilmediğiniz bir şey varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Kanalımız yeni. Kanala abone olup bizim videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.